Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Duster Tape kodu nerede yazar sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir. Videolarımızı beğenebilir. Bizlere destek olabilirsiniz. Ruhsat üzerindeki şasi numarası ve motor numarasını kullanarak araç tep kodunuzu öğrenebilirsiniz. Bunun için şasi ve motor numarasının son 4 tanesini kullanarak teyp kodunu alabilirsiniz. Renault Dacia e destek hattını arayarak Renault veya Dacia araçlarınızın herhangi bir modeli için radyo kodunu isteyebilirsiniz. Bu bilgilerle müşteri hizmetlerini arayıp destek hattını arayıp Duster teyp kodunuzu rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Duster teyp kodu nerede yazar sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonunu tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.